Sevgili izleyiciler, Ken, e, Kıvanç Tatlıtuğ'yla aynı ajansta, aynı oyunculuk ajansına bağlı çalışan Kerem Bürsin arasında onlar istemese bile bir kıyasıya bir rekabet durumu oluşması söz konusu. Ve arkadaşlarımız bunu Kıvanç Tatlıtuğ'a sordu. Bakın Kıvanç Tatlıtuğ yılların ustalığıyla nasıl cevap verdi?
Spor araba ve motor merakının yanı sıra son günlerde yelkenli teknelere merak saran Kıvanç Tatlıtuğ, önceki gün babasıyla Etiler'de bir restorandaydı. Öğlen saatlerinde mekana gelen baba oğul çıkış kapısına yöneldiğinde Arap turistlere takıldı. Tatlıtuğ mekandan çıkacağı sırada Arap kafilesi mekana giriş yapıp Tatlıtuğ fark edince fotoğraf çektirme yarışına girdi. Hayranlarını kırmayan yakışıklı oyuncu sevenlerini uğurladıktan sonra gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yelkene merak sardığı şeklindeki sorulan sorulara keyiflerin dönem dönem değişebileceğini, bir dünya turu yapabileceğini söyledi. Yıllardır oynadığı bir giyim firmasının reklamlarını Kerem Bürsin'e kaptırdığı konuşulan oyuncu, polemiklere girmeyecek kadar tecrübeli olduğunu belirtti. Bu tür sorulara cevap vermediğini ve kaçtığını ifade etti.
Konulara girmeyelim, olay bitmiştir.
Soruları yanıtladıktan sonra babasıyla aracına binen Kıvanç Tatlıtuğ gözden kayboldu.
Müge, farkında mısın? Kıvanç çaktırmadan da olsa bir kıdem vurgusu yapıyor. Yani diyor ki hop ne oluyor, ben yıllardır bu camianın içindeyim filan şeklinde çaktırmadan bir vurgu yapıyor.
Tabii. Evet.
Daha önce de söyledik. Kıvanç Tatlıtuğ ile ilgili daha önce de rakipler çıktı. İşte en büyük, en güçlü rakip olarak da hep Kenan İmirzalıoğlu gösterildi. Hep ikisi yarıştırıldı. Ne Kıvanç bu yarıştırmayla ilgili bir açıklama yaptı, ne Kenan İmirzalıoğlu yaptı. Kıvanç Tatlıtuğ ne zaman ki Kerem Bürsin'le ilgili menajerlik şirketinden bir açıklaması geldi, o zaman dedik ki biz Kıvanç bu rekabeti bayağı ciddiye almış. Bir rahatsızlığı var diye algıladık bunu.
Tabii ki. Yani bir de bir şey böyle küçük küçük konuşulmaya başlanır, hemen biter. Ama tarafların çok iddialı ve star isimler olması nedeniyle baktı ki olay büyüyecek, tartışılır hale gelecek.
Evet. Evet.
E, bağlı oldukları ajans da aynı.
Evet.
Ajans aynı olunca orada karşılaştırma olasılığı da çok yüksek. Hemen e, şeyini önünü kesmeye çalıştı ama ne kadar keserse kessin biraz böyle hani ikisi yakışıklı, hoş, başarılı karşılaştırılmaya devam edecek olabilirler.
Tarzlar da aynı.
Kıvanç'ın dünya turuna çıkacak, çıkacağım demesi çok ilginç.
Evet.
Yani hayatının en verimli döneminde Bir dünya turu demek buradan biraz kopması demek ama Rahmi Koç gibi çıkarsa sorun olmaz.
Çok zor. Ha, on beş gün gidecektir, dönecektir.
Ha, evet.
Aynen.
Uçakla o havalimanına, havalimanından şeye, deniz kenarına, oradan çıkacak, tekrar aynı güzergahtan geri dönecek.
Aynen. Aynı fikirdeyim.
Öyle olursa bir şey olmaz tabii ki.
E, Kerem daha konuşamıyor bile demişler. Ne alaka kıyaslıyorlar, ben anlamış değilim diyorlar. Tabii ki de Kıvanç, tabii ki de Kerem şeklinde yine böyle izleyici ikiye bölünmüş durumda.
Bu arada
Konuğumuzun ayak seslerini duydum ben ama tak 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 böyle sert adımlarla.
çok şık. Bu arada Hatice, şarkıcı Hatice'den bize selam var.
Ha,
Kızlar izliyorum, öpüyorum. Harika gözüküyorsunuz.
biz de biz de.
Çok teşekkür ederiz. Ama bu güzel...
Ay çok hoş gözüküyorsun.
Aa, aa, kime benzemişsin? Türkan Şoray'ın gençliği olmuş.
Vallahi çok benzemişsin. Çok güzel bir kadın efendim.
Hayır. Selvi boylum al yazmalım.
Ebru Yaşar. Ebru'cum gel. Ebru şöyle şöyle dolanarak gelebilir misin hayatım? Şöyle bir tur atsan.
Günaydın, günaydın, günaydın. Atayım tur.
Çok hoşsun. Bak Selvi boylum al yazmalım olmamış.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Vallahi çok benzemişsin.
Öyle mi?
Evet.
Evet, Türkan Şoray olmuşsun.
<laughs> Aa,
Nur Bozar. Nur'u da benzetirdik ya zaten.
Bir liste veriyoruz.
kim, kim Nur?
Şu bu tarz benim de böyle Türkan Şoray'a benzeyen bir kız var, Nur Bozar.
Ha evet, güzel. Peki teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Sağ olun kızlar, günaydın.
Çok fit gözüküyorsun.
Çok formdasın.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Sabah altıda kalkmanın vermiş olduğu bir <laughs> fitliktir o.
Yok, hayran kaldık sana.
Sanki saatlerdir ay, şey uyanık gibisin. Belli yani yüzünde.
Altıda uyandım.
Yo, çok iyi gözüküyorsun.
Yalnız e, yani yazın uyanmak çok keyifli.
Evet.
Yazları çok erken uyanırım.
Evet.
Beşte altıda hani o güneşi almak çok güzel ama kışın biraz zor.
Hı.
Bir de bayan olunca biliyorsunuz iki saat hazırlığı var.
Karanlıkta.
Saçı, makyajı falan derken.
Ebru, seni böyle güzelleştiren nedir? İşler mi yolunda gidiyor, aşk mı yolunda gidiyor? Böyle sende böyle bir şey var.
Ya her şey yolunda.
Her şey gidiyor, her şey.
Çok teşekkür ederim. Her şey yolunda gidiyor.
Hı.
Ee, hani çok şükür. Ee, bilmem seviyorum yani. Bir de ben televizyonlara çıkarken hani programlara hani özen gösteriyorum.
Yok, bugün sana nazar değmezse hiçbir zaman değmez.
Evet, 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 evet.
Öyle söyleyeyim.
Kaşıyoruz.
Şöyle vuralım valla.
<laughs> Kaşıyoruz.
Hele hele Müge'nin var ya maşallah dedi yani öyle söyleyeyim.
Baksana bak. Bak Türkan Şoray'ın gençlik halini getirin, tıpatıp aynı benze,
Bilmem ben göremiyorum kendimi.
Vallahi çok güzel gözüküyorsun.
Ay çok teşekkür ederim.
benzemişsin yani.
Sağ olun kızlar.
Biz haberlerimizde işte haberler üzerine gidiyorduk.
Sağ olun. Ne olmuş? Kim kimin önünü kesmiş bir şeyler vardı.
Kim kimini?
Ha.
E şimdi Kıvanç Tatlıtuğ'yla Kerem Bürsin karşılaştırması yapılıyor. İşte en son üç yıldır Kıvanç'ın marka yüzü olduğu bir reklam şirketi gitti Kerem Bürsin'le anlaştı. Bunun üzerine de Kıvanç'tan bir açıklama geldi. Sana soracağız, seni de böyle sürekli rekabet içine soktukları böyle birileri oldu mu?
Geçmişte olmuştur belki.
Hı.
Hani e, bazen tarzlardan dolayı, bazen işte o andaki gündemle alakalı olmuştur. Bu her dönem aslında e, birçok insanın başına gelebilen bir şeydir. E, şimdi Kıvanç tabii ki çok sevilen, çok
Hı.
Hı hı.
e, göz önünde e, bir oyuncu. E, demin söylediğiniz arkadaş da galiba yeni dizisi başlayan arkadaş değil
Evet.
Evet, şeref meselesinde oynuyor.
mi? Ha evet. Ben o izledim diziyi. E, gayet güzel bir dizi.
Hı.
Ve şeyi de çok yetenekli buldum yani o oynayan Kerim miydi?
Kerem.
Kerem.
Ha Kerem'i de evet çok e, yetenekli buldum.
Kerem Bürsin.
Sence Kıvanç'ın durumunu zorlar mı?
Böyle bir e, Avrupa'yı bir şey var.
Evet.
E, Konuşması, duruşu enteresan ama Kıvanç Kıvanç yani hani.
Evet evet. Kıvanç Kıvanç güzel.
<laughs> Evet, şu anda öyle yani, Kıvanç Kıvanç.
Şey değil mi, öyle bir söz vardı, rüzgar kayadan sadece tozlarını alır falan.
Evet.
Hiçbir şey olmaz diyorsun.
İşte tabii ama bu mesela e, rahatsız edebilir. Mesela Kıvancı rahatsız edebilir doğal olarak. Belki öbür e, Kerem'i de rahatsız edebilir.
Bence Kerem'in hiçbir rahatsız olduğunu düşünmüyorum ama Kıvanç'ı bayağı bir rahatsız etmiş gibi açıklama yapmış. Ya sen yapar mıydın böyle bir açıklama?
Yok.
Mesela seni sürekli biriyle yarış haline.
Boş bulunmak lazım yani açıklama yapmak için.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi ben bugünkü tecrübelerime dayanarak yapmazdım öyle bir açıklama. Ee, o belki boş bulunmuştur.
Boşluğuna gelmiş.
Bence e, ya e, yani açıklama yaptığına da bir şekilde ya da açıklama yapılmasını istediği için pişman oldu. Bak çünkü bugün gazetede olan haberde diyor ki tecrübelerime dayanarak bu polemiklere girmek istemiyorum diyor.
Heh, bak.
Halbuki polemiği <laughs> yaratan şey kendisinin geçen hafta sonu bir açıklama yapmasıydı.
Evet.
<laughs> Aynen.
Yapmasaydı böyle konuşulur giderdi.
O da öyle mi demiş, tecrübeme dayanarak mı demiş.
Evet,
Bak ben de
Tabii tabii.
tecrübelerime dayanarak.
bilmeden ne dedim? Ben de hani bugünkü tecrübemle öyle bir açıklama yapmazdım dedim.
Bu piyasada edindiğiniz ilk tecrübe ne oluyor?
Ee, yani arkanı kimseye dönme, bir de e, çok fazla böyle polemiklere cevap vermemek.
Arkanı kimseye dönme.
Özellikle böyle kıyas durumlarında Hmm.
Hmm, bravo.
seni birileriyle kıyas ediyorlarsa e, o insana cevap verdiğin zaman otomatikman, ki bunun geçmişte çok e, şeyleri olmuştur. E, otomatikman ne yapıyorsun? O insanı kendine muhatap alıyorsun.
Evet.
Evet.
Ama hani sessiz kaldığın zaman onu muhatap almıyorsun ve çok kale de almadığını bir şekilde göstermiş oluyorsun.
Hı hı.